Allah'tan başkasına avuç açarsanız pişman olursunuz. Allah varken başkasından yardım dileyenlerin vay haline. Vaat edilen günde Allah adaletle hükmederse insanların çoğu kaybedenlerden olur. O adaletiyle amellerimizi tartarsa hepimiz kaybedenlerden oluruz. Allah yarın mazlumların elinden tutarsa birçok emir esir olur. Allah'a isyan edenler ne yaptıklarının farkına varsalar gözlerinden nice yaşlar boşalır.
Bana işlediğim hatanın cezasını bildirmeye mi geldin?
Sakin ol Yusuf. Kendini bu kadar üzme.
Ben hatamın farkındayım. Ve kendimi asla bağışlamayacağım.
Bunun farkına varman Allah'ın sana bir lütfudur.
Beni mahcup eden bu sonsuz lütuflardır. Beni babamın ve diğerlerinin gözdesi yapan kimdi?
İzzeti ve zilleti dilediğine veren Allah.
Mısır Aziz'inin sarayında bana sayısız nimeti bağışlayan kimdi?
Varlığının feyziyle insanlara sayısız nimetler sunan Allah.
Züleyha'nın ve diğer Mısırlı kadınların tuzağından beni kim kurtardı?
Mümin kullarını kötü amellerden alıkoyan Allah.
Peki bana her zaman ihsanda bulunan Allah varken niçin başkasından yardım istedim? Bu hatadan dolayı Yusuf kan ağlamalı. Saçını başını yolmalıdır. Hata yaptım. Hata yaptım. Günah işledim. Yüce Allah'tan beni bağışlamasını diliyorum.
Eğer Yusuf hatasını fark etmeseydi ve bu şekilde Yüce Allah'ın huzurunda af dilemeseydi, Hakk'ın dergahından kovulur ve peygamberlik makamından azledilirdi. Yusuf'un zindanda bir yıl kalması kararlaştırılmıştı. Ama şimdi bu zamana 7 yıl daha eklendi. Bu Yusuf'un hem hatasını telafi etmesi, hem de zindandaki insanlara doğru yolu göstermesi içindir. Yusuf'un ileride birçok insana ihtiyacı olacak.
Ömür boyu bile olsa zindan cezasını kabul ediyorum. Rabbim beni gözünden düşürmesin, bu bana yeter. Şükürler olsun. Şükürler olsun sana Rabbim. Şükürler olsun. Beni bağışlayın. Uykunuzu böldüm. Allah'ın bize verdiği iman ve kulluğu bizden almaması için her zaman dua edin. Rabbim beni doğru yola ilettikten sonra hiçbir zaman kalbimi karanlıklar içinde bırakma. Böyle dua edin.
Muhtemel tehlikelere karşı koymak için gerekli tedbirleri aldın mı?
Evet efendim. Askerler ve köleleri silahlandırdım. Halk arasında da silahlı adamlarımız var efendim. Herhangi bir şey olursa hemen saldıracaklar.
Kendimize hakim olalım. Boş yere öfkelenmeyelim.
Silahlarınızı burada bırakmalısınız.
Mısır Kralı 3. Amon Hutep teşrif ediyorlar.
Kimleri görüyorum? Mısır tapınaklarının büyük kahini Ankmahu Hazretleri. Bugünkü şölene hoş geldiniz.
Mısır tanrısı Efendimiz 3. Amon Hutep'e selam. Sen Mısır'daki tanrıların en büyüğüsün.
Ankmahu Hazretleri bizim için söylediği bu ünvanlara gerçekten de inanıyor mu acaba?
Bizim şüphemiz yok. Bütün söylediklerimizde samimiyiz. Bütün Mısır kralları Amon tapınakları nazarında yarı tanrı makamına sahiptirler.
Ben siz tapınak büyüklerine soruyorum. Eğer bir kimse Ankmahu'nun böylesine layıkıyla sıfatlandırdığı bu makama karşı bir komplo kurarsa cezası nedir?
Öyle sanıyoruz ki bir takım kötü niyetli kişiler kralı tapınak kahinlerine karşı olumsuz düşüncelere itmiş. Başka bir şey düşünemiyorum.
Onun için Kral Hazretlerinden kendilerine karşı beslediğimiz derin sevgi ve saygıyı hiçbir gücün azaltmayacağından emin olmasını diliyoruz. Krala olan bağlılığımız her şeyin üstündedir.
Bugün Mısır soylularının huzurunda gerçek kahramanları Ankmahu Hazretleri, Padiamon, Apopis ve Inarus olan bir oyun icra edilecektir. Evet Ankmahu Hazretleri. Bunları tanıyor musunuz?
Evet, eğer hafızam beni yanıltmıyorsa, bunlar Amonhotep'in içki ve yemeğinden sorumlu memurlar.
Bu ikisinin tapınakla olan bağlantılarını kabul ediyor musunuz? Yoksa onlardan her şeyi anlatmalarını mı isteyeyim?
Tapınak onları sadece Amon'un izinden gidenler olarak bilir. Tapınağın onlarla başka bir ilişkisi yoktur.
Evet Apopis. Tapınak ve Ankmahu Hazretleri ile olan bağlantını inkar mı ediyorsun?
Ben Potifar Hazretlerinin hangi bağlantıyı kastettiğini bilmiyorum.
Ankmahu ile olan bağlantı, 3. Amonhotep'e karşı gerçekleştirilen komployu kastediyorum.
Benim Ankmahu Hazretleri ile böyle bir bağlantım olmadı. Hayır, olmadı.
Ama sen zindandaki memurlara kralı zehirleme karşılığında Ankmahu'nun sana 1000 altın verdiğini itiraf ettin. Bu itirafa tanıklık eden birkaç kişi daha var.
Asla inkar etmiyorum. Ama o itiraf can korkusu ve işkenceden kurtulmak içindi.
Peki krala karşı giriştiğin suikast için ne diyeceksin? Niçin böyle bir şey yaptın?
Bunun Ankmahu ve tapınak kahinleriyle hiçbir ilgisi yok. Bir gün kral kurduğum sofrayı beğenmemişti. Çok kızmıştı. Bana bir şey yapmasından korktum. Bu yüzden ben de daha atik davranmaya karar verdim.
Krala suikast düzenleyen kişinin cezasının ölüm olduğunu biliyorsun. Hak ettikleri cezaya çarptırılmaları için gerçek faillerin adını vermen daha iyi değil mi?
Ekselansları Potifar, niçin ısrarla da olsa tapınak kahinlerini bu suça ortak etmeye çalışıyorsunuz? O herkesin huzurunda tapınakla olan bağlantısını inkar etti. Siz daha neyi ispat etmeye çalışıyorsunuz?
O kadar da sevinmeyin. Oyun daha bitmedi. Evet Kimuni. Sen Zavira zindanına niçin gittin ve neden Apopis'i sordun?
Apopis'ten hiçbir haber alamayan ağlayan eşi ve çocukları yüzünden onlara iyi bir haber getireceğime dair söz verdim. Her yere başvurdum. Zavira zindanına gidince de memurlarınız tarafından tutuklandım.
Ancak Apopis daha önce sizin aracılığınızla Ankmahu'nun huzuruna çıktığını ve orada kralı öldürmek için ikna edildiğini itiraf etmişti.
İşkence altında alınmış bir itirafın hiçbir değeri yoktur.
Senin Apopis ve Inarus'la hiçbir bağlantın yok, öyle mi? Ve bize karşı gerçekleştirilen suikaste hiçbir rolün yok yani.
Hayır ekselansları. Birbirimizle hiçbir bağlantımız yok.
Ve sen Apopis, Kimuni ve Ankmahu ile hiçbir bağlantın yok, öyle mi?
Evet efendim. Benim Kimuni ve Ankmahu Hazretleri ile bağlantım yoktu.
Ve bana suikast planını Inarus'la birlikte hazırladın. Hı?
Hayır efendim, hayır. Benim bu olanlardan haberim yoktu.
Doğru söylüyor. Onun bu olayla hiçbir ilgisi yok. Planı ben yaptım, ben. Ondan benimle işbirliği yapmasını istedim. Ama yapmadı. Ve size haber verdi.
Kontrolümü kaybedip ölüm emrini vermeden yıkıl karşımdan. Bunların itirafı seni kurtardı. Bir kez daha komplo kuracak olursan Amon bile seni kurtaramaz. Çık dışarı.
Bu tapınak hizmetkarlarına ihanettir. Bunlar dinden çıkmış. Amon'a ihanet ediyorlar. Bu ihanetleri cevapsız kalmayacak.
Seni aptal! Canını Ankmahu ve kahinleri için feda ettin. Gerçeği söyleseydin şimdi kurtulmuştun.
Ben canımı aileme ve akrabalarıma feda ettim.
İnarus serbesttir. Ancak Apopis başkalarına ibret olsun diye yarın asılacaktır. Sen Kimuni, gidebilirsin. Ancak bil ki çok yakında sizin bu suikastle olan bağlantınızı ortaya koyup hepinizi asarak öldüreceğim.
Gidelim.
Oyun bitti. Herkes dışarı. Dışarı! Oyun Amonhotep'in yenilgisi ve kahinlerinin zaferiyle sonuçlandı. Herkes dışarı. İnarus!
Buyurun efendim.
Sen bizim şarabımızdan sorumlu değil misin?
Evet efendim. Sorumluyum.
Nerede şarabım?
Derhal sunuyorum efendim.
Bu geceki skandalın sorumlusu sensin Potifar. Bizim tedbirli ve bilge vezirimiz gün gibi ortada olan bir suçu ispat edemedi. Ah! Her şeyin istediğimiz gibi olacağını söylemiştin Potifar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.